Merhaba dostlar, yeni bir para kazanma videosuna hoş geldiniz. Yeni bir iş modeliyle karşınızdayım. Birazdan anlatacağım iş modelinde çalıştığınız her dakika için beş dolar kazanabilirsiniz. Bu işi yapmanız için herhangi bir sermayeye de ihtiyacınız yok. Bunun nasıl yapılacağını merak ediyorsanız fazla uzatmadan videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bu tarz içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Evet dostlar, giyim sektörünün ne kadar gelişmiş bir sektör olduğunu ve halen gelişmeye devam ettiğini hepimiz biliyoruz. Bugün her yerde bir giyim mağazası görmemiz mümkün. Bu giyim mağazalarının her biri aslında bizim potansiyel birer müşterimiz. Evet, yanlış duymadınız. Hepsi bizim potansiyel olarak birer müşterimiz. Burada bir freelancer tişört mockup tasarımları yaptığını söylemiş ve bunun için beş nokta altmış iki dolarlık bir fiyat belirlemiş ve bu hizmeti yedi bin dokuz yüz kırk beş kişi, yaklaşık sekiz bin kişi satın almış. Hemen yanında başka bir freelancer bebek tişörtler için mockup tasarımı yaptığını söylemiş. Bunun için beş nokta yirmi iki dolarlık bir fiyat belirlemiş ve bu hizmeti iki bin dokuz yüz kırk dokuz kişi, yaklaşık üç bin kişi satın almış. Bu şekilde birçok freelancer ve birçok mockup tasarım ilanı görmeniz mümkün. Farklı fiyatlarda görebilirsiniz. Bakın burada yine tişört mockup tasarımı yaptığını söyleyen bir freelancer var ve bunun için yirmi dolarlık bir fiyat belirlemiş ve dokuz bin kişiye bu hizmeti satmış. Satış rakamlarının bu kadar yüksek olduğunu gördükten sonra bu işin ne kadar popüler olduğunu anlayabiliyoruz. Peki bu iş bu kadar popülerken bunu biz neden yapmayalım? Tabii ki biz de bu işi yapıp para kazanacağız. Şimdi şöyle sorular gelebilir. Ben tasarım yapmayı bilmiyorum veya ben tasarım programı kullanmayı bilmiyorum diyebilirsiniz. Ama bunun için herhangi bir program kullanmayı bilmenize gerek yok. Bugün bilgisayar veya telefon kullanmayı bilen herkes bu işi yapabilir. Peki bunu nasıl yapabilir? Bunu da size hemen açıklayacağım. Ama isterseniz önce farklı bir platformda farklı bir mockup tasarımı inceleyerek mockup'ın ne olduğunu size anlatayım. Hemen farklı bir platforma geçiyoruz. Bakın burada bir freelancer arkadaş yine beş dolardan mockup tasarımı yapabildiğini söylemiş ve bunu bakın bin kişinin üzerinde kişiye satmış. Şimdi mockup dostlarım herhangi bir objenin üzerine sanki baskı yapılmış gibi tasarım yapmak. Bunu ister bir mankenin üzerindeki elbiseye yapabilirsiniz veya boş bir elbise yapabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi istediğiniz her şeye mockup tasarımını yapabilirsiniz. Şimdi mockup tasarımını nasıl yapacağınızı söyleyeceğim. Tekrar söylüyorum, kesinlikle herhangi bir tasarım programı bilmenize gerek yok. Bunun için Google aramalara bu sihirli cümleyi yazarak siz de birçok siteden birini kullanarak mockup tasarımını yapabilirsiniz. Karşınıza birçok ücretsiz mockup yapabileceğiniz site çıkacaktır. Bunlardan herhangi birini kullanarak herhangi bir mankenin üstüne mockup tasarımınızı yerleştirebilirsiniz. Örnek olması açısından ben bir tane size mockup tasarımı yapayım. Bunu göstereyim. Şimdi ben böyle bir manken seçtim. Ben tasarladığım resmi buraya yapacağım ve bu mockup tasarımını satışını yapacağım. Buraya hemen upload dedik. Buradan upload dediğimizde hemen yapmış olduğumuz tasarımı buraya yerleştirdik ve bakın burada yapmış olduğum tasarım buraya yerleşti. Siz de herhangi bir yapmış olduğunuz tasarımı böyle bir platform, böyle bir siteyi kullanarak gerçekleştirebilirsiniz. Sadece bu değil, bir sürü site var. Bakın burada Mockup Mark veya atıyorum Printify gibi siteleri kullanarak siz de mockup tasarımınızı yerleştirebilirsiniz. Aslında para kazanmak bu kadar kolay. Peki Diyeceksiniz ki biz tasarımı nasıl yapacağız? Yani tamam, internet sitesinden mockup yapabiliyoruz, tasarımı yerleştirebiliyoruz ama önemli olan tasarım, biz bu tasarımı nasıl yapacağız diyebilirsiniz. Bunun için ise daha önce gösterdiğim Canva sitesini kullanabilirsiniz. Canva sitesini nasıl kullanacağınızı bilmiyorsanız daha önce yapmış olduğum videolarda kullanımını ufak da olsa anlatmıştım. Bunu yukarı kartlara yerleştiririm. Detaylı bir şekilde nasıl tasarım yapacağınızı öğrenmek istiyorsanız Canva üzerinden bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Yapılacak işlem bu kadar basit ve kolay. Siz de bu işlemi yaparak para kazanabilirsiniz. Herhangi bir satış platformunu kullanarak siz de yapmış olduğunuz tasarımı bir freelancer gibi buraya yükleyerek satışını yapabilirsiniz ve para kazanabilirsiniz. Benim bu yöntemle ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Başka bir videoda, başka bir para kazanma videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.